Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle aşure yapacağız. Bunun için neyimiz var? Bir su bardağı haşlanmış nohutum var. Bir su bardağı haşlanmış kuru fasulyem var. Ve buğdayım var. Bunlar buzdolabımda hazır oluyor benim genelde buzluğumda. Oradan kullandım. Fakat siz sıfırdan yapacak olursanız akşamdan ıslayın. Sabahleyin de on dakikada düdüklüde eğer yapıyorsanız ikisi de pişiyor. Benim bunlar fakat ayrı ayrı hazırdı. Buğdayı akşamdan ısladım. Daha doğrusu tencereme aldım. Bir taşım kaynattım bol suyla ve sabaha kadar bu şekilde gördüğünüz gibi şu an pişmiş durumda. Eğer böyle hazırlarsanız birazdan yarım saatin içinde aşuremiz hazır oluyor. Evet, yarım e, paket, yani yarım kilo. Genelde paketler biliyorsunuz bir kiloluk oluyor. Yarım kilo da buğdayım var. Fındığım var. Fıstığım var, yer fıstığım var, kuru incirim var gördüğünüz gibi. Bunları azaltıp çoğaltmak sizin elinizde. Birer küçük kase kuru üzümüm var, kuru kayısım var, doğranmış, bademim var, çiğ bademim var. Onu da iki dakika kaynattım suda ve hemen soğuk suya alıp kabuklarını kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çam fıstığım var burada, kuş üzümüm var biraz da, tarçınım var ve e, çay kaşığının dörtte biri kadar tuzum var. yedi sekiz adet kuru karanfilim var. Yarım portakal kabuğu rendem var. Siz tabii bunu, bunları azaltıp çoğaltabilirsiniz. dört su bardağı da şekerim var. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım. Altını açıyorum. Hemen şekerimi koyuyorum. Diğer tarafta kettle'da suyum kaynıyor. Çünkü dediğim gibi buğdayım, her şeyim pişmiş vaziyette. Çok az bir kuru yemişler için biraz kaynatacağım. Daha sonra indirmeye iki üç dakika kala da kuru meyvelerini koyacağım ve aşuremiz hazır. Bu kadar kolay. Yani bu tarif, ben bunu yıllardır uyguluyorum. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi hemen suyumuzu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tepeleme. Burada benim şu an kullandığım iki litre su. Çok koyu olursa tabii su sorun değil, ilave edebilirsiniz. Ben genelde her şeyi göz kararı yaptığım için, hatta şimdi sizin için şeker ölçüsü verdim. E, fakat gene de ben kaşıkla bir lezzetine bakarım. Daha sonra ilave edeceklerim olur. Özellikle şeker konusunda.
Evet, bir taşım kaynayacak. Kaynadıktan sonra hemen kuru meyvelerimizi ilave edeceğiz. Fakat nohut ve fasulyeyi biraz sonra koyacağım. Çünkü onlar yeterince pişmiş ve yumuşamış vaziyette. Gördüğünüz gibi şimdi zaten hemen kaynayacaktır. Suyumuz ısındı. Şekerimiz eridiği anda hemen kaynamaya başlayacak. Bu tarif gerçekten hem çok lezzetli oluyor hem de çok pratik oluyor. Özellikle kızım bayılıyor. <laughs> Anne diyor, ben dışarıda yediğim aşureler kesinlikle senin yaptığına benzemiyor diyor. En çok evde yiyebiliyorum diyor. Dışarıda bir küçük kaseden daha fazla yiyemiyorum diyor. Afiyet olsun kızıma. Evet, torunum da bekliyor. Günlerdir çocuk videoları izliyordu. Aşure yapıyorlar. Anne aşure, anneanne aşure nasıl olacak? Nasıl yapılacak? Hadi kalk yapalım. Gece dokuzda falan hemen aşure istiyordu benden. E, aşure ayının tabii girmesini bekledik. Allah'ın izniyle bu sene de yapıyoruz. Allah kabul etsin. Tüm yapanlara, oruç tutanların da Rabbim oruçlarını kabul etsin. Evet, koyabiliriz kuru malzemelerimizi. Çünkü bunlar dediğim gibi sert. Biraz pişebilirler şekerle beraber. Bu tabii malzemeler size bağlı. Ne kadar neyi çok seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Hemen burada dediğim gibi karanfilim vardı. yedi sekiz adet portakal rendem var. Bir cimdik de tuzum var. Onları da hemen koyuyorum. Portakal rendesi özellikle çok yakışıyor. Hatta bazen ben buna elma da koyuyorum. Bugün koymadım. Şöyle karıştıracağız. Bir on dakikada kadar kaynadıktan sonra daha sonra kuru malzemeleri ve fasulyelerini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bir on dakikadır kaynıyor. Şimdi nohutumu ilave ediyorum. Ve fasulyem vardı. Fasulyemi de ilave ediyorum. Şimdi beş dakika kadar da böyle kaynatacağım. Daha sonra kuru yemişlerini ilave edip, kuru meyveleri ilave edip hemen iki dakika kaynatıp altını kapatacağız. Şu an altını veriyorum. Tekrar soğuttu çünkü fasulye nohutumuz. Bir taşım daha, bir beş dakika daha böyle kaynayacak.
Evet arkadaşlar, biraz da böyle pişirdik. Şimdi kuru yemişlerimizi ilave ediyorum. Kuru meyvelerimi. Ben bu arada başka işlerle uğraşırken biraz taşmış, ortalık batmış. Önemli değil, berekettir, kısmettir diyelim. Şimdi kuru meyvelerimi ilave ediyorum. iki dakikada böyle kaynatıp altını kapatacağız. Bir yarım saat kadar, e, dinlenmeye bırakın ki lezzetler iyice birbirine girsin ve bu yoğunluğu daha bir, e, güzel şekil alsın. Eğer aşureniz, benim şu an kararı gayet güzel. Eğer yoğunluğu, e, size biraz, e, sıvı gelirse, yoğun istiyorsanız bir yemek kaşığı, e, nişastayla bir su bardağı suyla, e, ilave edip daha da yoğun yapabilirsiniz. Şimdi evet, torunum da geldi. Aşuremizi dört gözle pişmesini bekliyor. Öyle mi anneanne? Pişince yiyeceğiz değil mi? <laughs> Evet. Altını veriyorum. Bir taşım kaynatacağım. Çok fazla şişmesini istemiyorum meyvelerimi. Kuru meyvelerimi. Evet. Şu anda oldu. Torunum da beni asılmakla meşgul. İki dakika anneannem, bitiyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet anneanne. Nereye geleyim?
Bir şey göstereceğim.
Bir şey gösterecektim. Tamam, biz şimdi molaya gidiyoruz. Yarım saat sonra sunuma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, aşuremiz yarım saattir dinlendi. Şimdi sunuma geçiyoruz. Öncelikle kabımızı alalım. Gördüğünüz gibi yoğunluğu da muhteşem. Torunum sabırsızlıkla bekliyor orada aşureyi. Siz tabii dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle öncelikle tarçınsız olmaz aşure. Ben çok severim tarçını. Şöyle biraz çam fıstığı, biraz normal fıstıktan koyuyorum. Siz tabii dediğim gibi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kuru kayısım var burada ve kuş üzümü. Evet, bu senede Allah'ın izniyle aşuremizi yaptık. Afiyet olsun. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.